Şampiyon Yaşar abimle, Moto Yaşar Halil abimle.
Arkama alacağım biraz sürat yapmayı öğreteceğim.
Tamam oldu abi. Şampiyonların şampiyonuyla. Halil abi 10 dakika diyor. Vallahi yoğunluk var diyor, 10 dakikaya düşürdük diyor. Ne yapacağız abisi? Çorlu'ya Doğan Trend'in açılışına davetliyiz. Oraya gideceğiz. Ha?
Egzoz meksoz sökük mü bir şey? Katalizör falan orijinal mi?
Orijinal.
Ses çok iyi ya.
Bunun sesi çok iyi zaten. 10 dakika neyimize yetecekse artık. BMW gaza geldi abi. BMW yanlıyor. Burada bu ışık yanıp sönüyor. Kırmızı ışık. Acaba 10 dakikaya getirmezsek patlatırlar mı? Arkadaşlar bugün Doğan Trend'de deneyeceğim motor. Yanına geçelim. Arkadaşlar şimdi bu böyle motorlarda titreşim var diyorlar da anlamıyorum abi, yani ne olması gerekiyor titreşim olmaması? <laughs> Ya motosiklet dediğin titreşim ne olacak abi?
Güzel bir plaka ayarla bak.
<laughs> Biraz titreşim fazla. İlk kez bir motosikletteki titreşim gıdıkladı beni. TRK'da böyle titreşim gıdıklamıyordu. Şimdi sürüyorum. Gıy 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 gıy. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dönemiyorum abi. Scooter sürdüğüm zaman yalnız abi ya gerçekten pedleri titriyor ya. Ya <laughs> şu anda ayakkabımı titretiyor ve ben biraz fazla gıdıklanan bir insanım ayaklardan. Ayaklarım gıdıklanıyor. Kahkaha atasım var vallahi. Evet arkadaşlar, yeşil yandı ve koşu başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi. Bu baba yiğitle çıkıyorum çünkü Hayabusa herhalde yetişmedi abi. Bir saate falan yetişir dedi Elçin ama biliyorsunuz devirmiştik ya, ufak bir rötuş yapılacaktı. Kanatları geldi tekrardan. Valla Ali Baba'dan kanatlar daha hızlı geldi ama yok abi, herhalde motor yetişmedi. Çünkü neden? Bugün Şampiyon Yaşar abimle, Moto Yaşar Halil abimle, şampiyonların şampiyonuyla ne yapacağız abisi? Çorlu'ya Doğan Trend'in açılışına davetliyiz. Oraya gideceğiz. Neyse ben de Suzuki'ye neyle giderim abi? Suzuki ile giderim diye. Uzun zamandır bunu kullanmıyordum biliyorsunuz arkadaşlar. Hem kullanayım bir ısınsın mısınsın dedim.
Hayabusa aratıyor kendini. Gerçekten Hayabusa aratıyor kendini ya. Hayabusa'nın gidişi, hızı. Bu ne abisi ya? Hayabusa'nın gidişi, hızı, dengesi. Bir de uzanıyorsun ya abi. Hayabusa'dan sonra racing motorlarının tamamı scooter ya da scooter demeyeyim abi. Naked gibi geliyor, öyle söyleyeyim ben size. Evet arkadaşlar. Şimdi Yaşar abinin oraya gideceğim. Lastik kontrollerini falan yapacağım motorun. Çünkü bayağıdır kullanmıyorum. Yani Suzuki gsxs1000gt. Sakın kötü makineymiş gibi lanse ettiğimi zannetmeyin. Çok güzel bir makine. Racing ve tur makinesi, yani racing ve uzun yol makinesinin bir karışımı. Ama safkan racing yani, öyle söyleyeyim ben size. Motor güç olarak limitlenmiş. Nasıl limitlenmiş? Bu dördüncü viteste 240-250'lere çıkıyor abi. 4'ten sonra sadece motoru rahatlatmak için 250'lerde kalıyor. Buna yazılım yapacağız. Biliyorsunuz Batuhan Motor Murat abim bana yazılım hediyesi var, borcu var. Yazılımla 320 falan bulduğu söyleniyor ama bu motorda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu motorun bloğu K5, efsanevi K5 bloğu ama üstü K5 değil. Üstü biraz daha konfor odaklı. Yani racing odaklı yapılmamış. Çünkü bununla uzun tura da çıktığın için o yüzden yani normal bir RR makinenin performansını vermiyor ama onu da aratmamazlık yapmıyor yani. Oğlum bu ne lan? Labirent gibi anasını satayım. Şeridin bir tarafında duramıyor musunuz ya?
Hoş bulduk. Nasılsın abicim? İyi, ne yapalım. Selamünaleyküm. Ya Hayabusa'yı çıkartamadılar ya.
Yolda Hayabusa
Ha. Evet, şampiyon Halil Yaşar abimle Moto Yaşar'dan çıkışı vereceğiz. Kadir'cim 3+1 motorunla. Tamam, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 4 motor buradan çıktık. Şampiyon Yaşar abimin oradan. Yalnız geldiğimde benim sakal tıraşı olmam lazım ya. Sakallar batıyor vallahi. Arkadaşlar Hayabusa servisten çıkamadı abi. O yüzden bununla gidiyorum. Evet arkadaşlar. Çorlu Doğan Trend açılışına buradan Halil Yaşar'ın yanından, Halil Usta'nın yanından, Şampiyon Halil Yaşar'ın yanından ayrıldık. Ve Halil abi önde Hayabusa 25. yılda. Ben en arkada Suzuki GSX S1000 GT ile. Benim önümde V-Strom'da Kadir. Bunun modelini bilmiyorum abi. Ama güzel bir modeli var. Evet, Halil abi BP'yi tercih etti abi. Soracağım neden BP'yi tercih ettiğini.
Hacı bunun modeli ne?
Bu 2007, sende
GSR diye mi geçiyor?
bir şey var mı?
Ha?
Egzoz meksoz sökük mü bir şey? Katalizör falan orijinal mi ses?
Orijinal.
Ses çok iyi ya.
Bunun sesi çok iyi zaten abi. Bunun sesi Hayabusa'da olsa zaten 10 numara olur. <laughs>
Hayabusa'da da ses yok.
Aynen öyle. Hayabusa'da hız var, ses yok. Bunda da hız limitli, ses var. Evet arkadaşlar, benzinlerimizi aldık abi. Hatunların karınlarını doyurduk abi. Ondan sonra yolcu yolunda gerek. Halil abi Mustafa abi. Biz onun yanında çırağın çırağının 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 çırağıyız oğlum. BMW gaza geldi abi. BMW yanlıyor. Aman yanlarken birilerini götürme de BMW kardeş.
Yürü, az kaldı bir yerde duracağız.
Ha?
Az kaldı kumun gazı dinlendireceğim.
Tamam oldu abi, sıkıntı yok.
Dinlendireceğim. Yürü önden yürü.
Tamam.
Seni arkama alacağım biraz sürat yapmayı öğreteceğim.
Tamam oldu abi.
Eğer sıkılıyorsan gel bunu sür. Eğer sıkılıyorsan bundan geç benimkini sür.
Yok yok, sıkıntı yok abi.
Sıkılıyorsan gel benimkini sür.
<laughs>
Yok yani.
Evet arkadaşlar, yarım saatlik bir yolumuz kaldı Silivri'ye. E5'ten gidiyoruz işte. E5'in bize tanımış olduğu yerler kadar basabiliyoruz. Vallahi 25. yılı var ya. Süper gidiyor, süper. Evet arkadaşlar, Doğan Trend burası. Aa. Az daha Bulgaristan'a doğru gidiyorduk ya. Sürüşün keyfinden. Gerçi basamıyoruz ama Halil abinin olması bile keyif yani. Evet arkadaşlar, Doğan Trend Çorlu'ya geldik abicim. Gördüğünüz gibi E5'in üzerinde işte. Bayağı da büyük bir yer.
Halil abimizin yanına geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Doğan Trend'de deneyeceğim motor Touareg 660 diye geçiyor herhalde. Abicim sakın teknik bilgilerini söyle, bilmem neyi söyle filan demeyin. Çünkü neden biliyor musun? Geldim abi, deniyorum. Yani teknik bilgilerine çok kolay Google'dan filan da ulaşabilirsiniz. Sizin için ben de yazarım şimdi, bu videonun altına yazarım. Halil abim de şu Moto Guzzi'yi kullanacak. Aprilia. Bu ne abi?
Güzel bir plaka ayarla bak.
<laughs> Evet, Doğan
Abi 10 dakika bilginiz olsun, süreniz var.
yarım saatti.
Yarım düşük abi, yoğunluk var o yüzden.
Ha? Halil abi 10 dakika diyor. Vallahi yoğunluk var diyor, 10 dakikaya düşürdük diyor.
Bizim yarım saat imzaladık ya.
Ha?
Yarım saat imzaladık.
Değil mi? Aynen öyle. O zaman abi şuraya bak ya, enteresan. Yarım saat diye aynı motorla denk gelsin diye bekle abi. Kalkıp biniyor mu abisi? Neyse kurcalamayayım şimdi, kırılır mırılır abi. Evet arkadaşlar. Şimdi Aprilia Touareg abi, Touareg 660. Tek piston, tek silindirmiş herhalde abi motor.
10 dakika neyimize yetecekse artık. Evet abi, ben sizin için yine Adventure kullanıyorum abi. Fiyatı nedir bilmiyorum. Fiyatını sorarım kullanıcı deneyiminden sonra. Quick shifter yok abicim. Yani arkadaşlar şimdi bu böyle motorlarda titreşim var diyorlar da anlamıyorum abi, yani ne olması gerekiyor titreşim olmaması. <laughs> Ya motosiklet dediğin titreşim ne olacak abi? Altında hissedeceksin. Yani yüksek, güzel, oturuşu rahat. Biraz selesi sert ama Halil abimi takip edeceğiz. Burada bu ışık yanıp sönüyor, kırmızı ışık. Acaba 10 dakikaya getirmezsek patlatırlar mı? Arkadaşlar motoru sevdim ya, güzel yani. Tek silindir ama dağ taşa çıkılır bununla. Arkadaşlar ön tarafında bir şeyler yazıyor. Braking braking bilmem ne diye. Yani oraları çözemedim abi ama motosikletin yatması güzel. Gitmesi nasıl? Sesi de güzel. Yani arkadaşlar bir miktar kafa sallıyor abi. Ama tabii ki bu motorlar zaten hız motoru ya. Bu motorlar ne motoru? Dağ taş gezeceğim motorlar.
Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Petlerimde titreşim hissediyorum, hatta gıdıklıyor beni ya. Yani biraz titreşim fazla. İlk kez bir motosikletteki titreşim gıdıkladı beni. TRK'da böyle titreşim gıdıklamıyordu. Şimdi arkadaşlar motosikleti ne için alacağınız önemli tabii ki. Yani hız içinse farklı klasmanda motor almanız gerekiyor. Bunun olayı mesela bu abi. Dağ taş gideceksin de yalnız abi ya gerçekten petleri titriyor ya. Ya <laughs> şu anda ayakkabımı titretiyor ve ben biraz fazla gıdıklanan bir insanım ayaklardan. Ayaklarım gıdıklanıyor. Kahkaha atasım var vallahi. Fark etmez Ali abi, sen nasıl istersen. Sen nasıl istersen dönelim istiyorsan. Abi bu da çok titriyor ya, gıdıkladı beni. Arkadaşlar Halil abim dedi ki dönelim abi dedi. Halil abi de motoru beğenmedi. Yani çünkü Halil abi de zaten Hayabusa var abi. Sesi güzel ama yani. Arkadaşlar kendi klasmanında tercih edilebilir bir makine. Ya çünkü bunu alacaksın, şöyle dağlara, bayırlara, ovalara, kırlara çıkacaksın. Bu motosiklet gazlama motoru değil, bakın tekrardan söylüyorum. Gazlayacaksan abi Hayabusa'yla, Espinar'la gazlayacaksın. Çünkü neden? Hem rüzgar alıyor hem biraz titreşimi bayağı bir fazla abi. Ya tek silindir olmasından kaynaklı. Ama yani güzel gidiyor. Bundan güzel gideni var mı? Tabii ki var abi. Bu arada Aprilia 54 yılmış abi.
Arkadaşlar bu arada scooter niye denemiyorsun diyenler oluyor ya. Mesela bak niye denemiyorum biliyor musun scooter? Göstereyim size abi. Scooter'a oturdum abi. Değil mi? Şimdi sürüyorum. Gıy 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 gıy. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dönemiyorum abi. Scooter sürdüğüm zaman bu scooterlar bana göre yapılmamış abi. Gittim mesela, bacağın sıkıştı. O yüzden arkadaşlar scooter kullanamıyorum. Scooter denemiyorum. Niye deneyeyim abi? Şuraya bak mesela. Döndüm mesela, tam buraya sıkıştı abi. Bu da aynı, bu da aynı, hepsi aynı. Neyse arkadaşlar bayağı titreşimli bir yolculuk yaptım valla. Ayaklarımın altı masaj yaptı resmen böyle. Masaj aleti gibi. Ama sizin için denemiş oldum. Yani rengi falan güzel. Abi ayaklarımın altı gıdıklandı ya. Ayaklarımın altı böyle gıdıklandı komple. <laughs> Ben vibrasyon, bugüne kadar hiç vibrasyondan rahatsız değildim de bu gıdıklıyor beni ya.